Üfleyin şimdi.
Ben bir dakika alayım.
Üfleme çiçeğiymiş kızlar.
Ben bunu biliyorum. Bunu tek alayım. Anne.
Ha annem. Buğsem. Buğsem almana gerek yok. Tut salla Buğsem. Bak tut salla bak.
Ben sana Ben şuraya geç.
Tut salla. Koparmayın. Salla. Bana bakın kız.
O bitti.
Kız bakın kız.
Ay dikenleri
Dikenlerini ellemeyin. Diken vardır onlarda.
Ya benim olduğumu
Hadi inelim buradan. Çıkalım mı?
Ben inelim şuraya.
Hadi bakalım.
Şuradan geldik.
Durun. Ben ben şimdi gelirken sizi çekeceğim. Ah düşüyordum ha. Gelin.
Ben gelip oy ellemeyin onları. Onlar dikkat.
Bakın bana.
Ay. Ben ta buraya kadar geldim ya. Ay.
Bana bakın. Evet, evet, evet.
Konusunu yap. Hop. Hop.